Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da sizlerle birlikte Alaçatı bluzumu yapacağız. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Sihirli halkayla tığım 3,5, ipleri kiloluk bambu iplerden. Sihirli halkanın içine 3 zincirle yükseldim. Aralara 2 zincir, 2 trabzan. 6 tane yuva oluşturacağız arkadaşlar bu şekilde. Her sıramızı farklı renklerle çalışacağız. 2, 4, ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 zincirle 3. zincirime bağlıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincirle kilitliyorum. Diğer rengime geçeceğim. Şu şekilde göbeğimizi oluşturduk. Şimdi turuncu rengimle 3 zincirle yükseldim. 2 trabzan, 2 zincir, aynı yuvanın içine batıyorum. Aralarda zincir yok. Diğer yuvanın içine geçiyorum. Tekrar üçlü trabzan, araya 2 zincir, aynı yuvanın içine tekrar 2 tane üçlü trabzan. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Şimdi yuvalarımızın içine İpimizi de şöyle kilitleyelim. 8 tane üçlü trabzan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane trabzan yaptım. Tığıma doladım. Arada zincir yok. Diğer yuvanın içine tekrar 8 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sırayı da bu şekilde tamam. Evet arkadaşlar, 3. sıramızı da yaptım. Şimdi son renkli bölümün son sırasını yapacağım. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya bağladım ipimi. Bu şekilde sık iğneler yapıyorum krem rengi ipimle. Şimdi şuraya geldiğim zaman arkadaşlar tığımı alıyorum. Bu sarının göbeğinden batıyorum. Şöyle tığımla ayarlıyorum ve kilitliyorum. Şimdi buradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekiyorum. 5.'nin içine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, bir de batmıştık. Orası da 5 oldu. Tekrar şu şekilde ayarlıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, motifimizin renkli kısmını bitirdik. Şimdi bakın şu şekilde siyah olan kısımlarını yapacağız. Şimdi tığımı bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanlarımı yapıyorum.
Şimdi bir zincirlik bölüme kadar trabzanlarımı yaptım. Bir zincirlik bölüme battım. Araya iki zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrar battım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna geldim. Aynı yuvaya bir trabzan daha yaptım. İki zincirimi çektim ve kaydırmayla motifimi birleştirdim. Şimdi tekrar trabzanlarımın üzerine trabzanlarımı yapıyorum. Köşe kısımlarına gelince köşe yapıyorum. Şimdi bu sırada da bakın tam şuna denk gelen trabzanın belinden doluyorum. 3 de çıkartıyorum. Sonra trabzanlarımı tekrar yapmaya devam ediyorum. Köşeme geldim. Yuvanın içine bir tane, iki zincir, aynı yuvanın içine bir tane daha üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar trabzanlarıma devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, şuraya gelenin tekrar belinden dolayarak alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı bitirdim. Pardon, ikinci sıramızı bitirdim. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Üçüncü sıramızda da aynı işlemi yapıyoruz. Göründüğü şekilde trabzanlarımızın üzerlerine batarak üçlü trabzan yapıyorum. Sadece belinde dolamaya denk geldiğim zaman tekrar belinde doluyorum, belinden doluyorum. Trabzanlarıma tekrar devam ediyorum. Köşe kısmıma gelince de tekrar köşeyi yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Bakın köşeye geldim. Yuvanın içine battım. 2 zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Bu sıramız da böyle tamam. Evet arkadaşlar, 3. sıra siyahımızı da yaptık. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 3, üçüncüye battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde 5 tane yuva yaptım. Şimdi 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar sıramı bu şekilde tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün sıramızı dolanalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde renkler size kalmış. 20 adet motif örüyoruz Alaçatı bluzumuz için. Şimdi ben her motiften, yani her renkten ikişer adet ördüm. 2 tane bu şekilde, 2 tane bu şekilde, 2 tane bu şekilde olacak şekilde motiflerimi ördüm. Şimdi ekleme kısmını sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi ön ve arkayı bakın bu gösterdiğim şekilde birleştireceğiz. Ne yaptım? Bir sağa bir sola olacak şekilde iki motifim omuzlara geliyor. Bu kısım yakam olacak. Orta göbeğe bir tane. Şöyle kameranın açısından da anlaşılsın. Şurası benim yakam. Daha sonra şuraya bir motif, buraya bir motif ve buraya bir motif. Birleştiği zaman burası bizim ön parçamız. Bunun gibi bir de arka yapıyoruz. Kolların birleşiminde tekrar görüşeceğiz. Şimdi motifi nasıl eklediğimi sizlere göstereyim. Motifi de şu şekilde ekleyeceğiz.
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Direkt tığımla köşemin içinden geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Battım. 3 zincir çekiyorum. 2, 3. Daha sonra tığımla yuvamın içinden geçip kilitliyorum. Tekrar 1, 3 zincir çekiyorum diğer yuvaya. Bu şekilde motiflerimizi ekleyeceğiz. 1, 2, 3. Bakın tığımla içinden geçtim. 1, 2, 3. Bu şekilde motiflerimi ekledim. Yuvaya geldiğimde tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zincirimin içinden geçtim. 1, 2, 3. Yuvama battım. 1, 2, 3. Zincirimin içinden geçiyorum. 1, 2, 3. Bakın buraya geldiğim zaman da bu şekilde eklememi yapıyorum. Ekleme görüntümüz de şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ön parçamızı ve arka parçamızı ekleyelim. Kollarda tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, Alaçatı bluzumuzu ben ekledim. Ne yaptık? Gösterdiğim şekilde ön bedeni ekledim ve arka bedeni ekledim. Hatta iplerini daha temizlemedim. Şimdi kolda ne yapıyoruz? Kolda arkadaşlar bakın, kola 4 tane motif kullanıyoruz. Şimdi motifimizi birini bu şekilde ekliyoruz. Diğerini bu şekilde ekliyoruz. Diğerini de şu şekilde, arkaya da bir motif eklediğimiz zaman kolumuz bitmiş oluyor. İki kolu da bu şekilde ekledikten sonra Alaçatı bluzumuz bitiyor. Püskül yapmayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, Alaçatı bluzumuz bitti. Şimdi hep birlikte püskül yapmayı sizlere göstereceğim. Şimdi püskülümüzü ben şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Parmağıma 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kere doladım. Bir tane ipimi içinden geçiriyorum. Bağladım.
Bağladıktan sonra bakın arkadaşlar şu şekilde bağladım. Şimdi buradan da bağlıyorum. Bir, şöyle birkaç kere doluyorum. Püskülümüz oldu. Daha sonra istediğim ebatta şöyle tutuyorum. Kestim. Şimdi tığımızla bakın şu şekilde şu yerlerimize püsküllerimi takıyorum. Şöyle bir zincir çeker şeklinde kilitledim. Daha sonra da iplerimi arka tarafta sıkılıyorum. Diğer püskülümü de diğer kolumuzun öbür motifin ucuna bağlıyorum. Kilitliyorum. Evet arkadaşlar, bakın Alaçatı bluzumuz bitti. Püskülleri de hep köşe kısımlarına bağladım. Buraya da boncuklu püskülünü yaptım. Yakayı istediğiniz şekilde ayarlayabilmeniz için. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.